Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere Başak Burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet Başak Burçları, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın arkadaşlar. Bir bakalım bir haftalık süreçte sizleri neler bekliyor. Çok kısmetlisiniz. Maddi yönden elinize geçecek paralar var. Burada hanenizin içinde eşinizle alakalı bir sıkıntınız olabilir. Burada soğukluk enerjisi gözüküyor arkadaşlar. Ya da hanenizin içinde yani kiminle yaşıyorsanız aranızda inatlaşma, zıtlaşma olabilir şu süreçlerde. Ama burada görüşeceğiniz bir konu var. Bu insanla alakalı çözümsüz bir durum var. Hani çok çaba veriyorsunuz, emek veriyorsunuz ama çözüm bulamıyorsunuz gibi gözüküyor bakın. Konuşacaksınız arkadaşlar. Aranızdaki bu sıkıntı çözülecek gözüküyor. Mesafeli bir yere gitme isteğiniz var. Birisinin bir yola gideceğini görüyorum. Bu sanki ansızın bir anda hesapta olmayan bir durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Birisinin yola gideceği görünüyor. Burada çok sevineceksiniz. Birkaç kişi bir araya gelip dışarıda bir görüşme yapacağınızı görüyorum. Arkadaşlarınız olabilir ya da anlaşıp da bir yere gideceğiniz yakınlarınızda olabilir arkadaşlar. Yakın bir süreç gözüküyor. Burada gözlemleyen birisi var. Size özlem duyan birisi var. Çok böyle sizi düşünüyor. Aklınızdasınız yani bu insanın. Fakat bir de beklentisi var. Bekliyor. Sizden haber bekliyor gibi. Ama bu adımı kendisi atması gerekiyor. Bir haksızlığı da var. Size karşı da bir mahcubiyeti de var bu insanın. Arkadaşlar bu adımı atacak bu insan ama çok ağır davranıyor. Bazılarınız sanki görüşme yapmış aklınızdaki kişiyle ama devamı gelmemiş. İstediğiniz gibi gelişme olmamış sanki. Burada sıkıntılar gözüküyor duygusal anlamda. Fakat keskinlik var sizde. Yani artık bir şeyler istediğiniz gibi gitmiyor ve önünüze bakmak istiyorsunuz. Ya da böyle düşünceleriniz var. Karar vereceğinizi görüyorum arkadaşlar. Kendiniz için hayırlı olan kararları vereceksiniz. Sezgilerinize güvenin. Çok hissiyatlı olacaksınız. Size doğru yolu gösterecek bu sezgileriniz arkadaşlar. Hissedeceksiniz yani. Öyle kararlar alacaksınız.
Ama yorgunluğunuz çok. Gerçekten çok yorulmuşsunuz artık. Çok mücadele veriyorsunuz. Her anlamda. Maddi anlamda da bu şekildesiniz, özel anlamda da bu şekildesiniz ama maddi anlamda sevineceksiniz. Hani elinize geçecek paralar çok net gözüküyor burada. Rahatlama olacak. Ama çok zorlandınız. Bunu da biliyorum arkadaşlar. Burada bir şeyler hemen tabii ki düzelmez. Ama rahatlığına yavaş yavaş hissedeceksiniz maddi yönden. Özel anlamdaysa çaba var, mücadele var. Ama arkadaşlar bu insanın size karşı bir alışkanlığı da var. Bakın aslında size alışmış da ketun davranıyor. Sanki duygusallığını, duygularını size belli etmiyor. Sizin istediğiniz gibi size yansıtmıyor. Çok üzülüyorsunuz ve bazı kararlar alabilirsiniz. Sanki artık bunu değiştirmek istiyor musunuz gibi ya da böyle düşüncelere gireceksiniz. Yenilenme olacak sizde. Gerçekten duygusal anlamda da yenilenme olabilir. Hani düşüncelerinizde bir şeyleri yapmak istiyorsunuz artık. Hani harekete geçeceksiniz. Net olmak istiyorsunuz. Netlik de görmek istiyorsunuz. Evet, burada sıkıntılar bunlar çıkıyor. Bir insanla böyle bir konuşmanız var kapalı bir yerde. Yani böyle bir dert paylaşmış olabilirsiniz. Bir sıkıntınızı anlatmış olabilirsiniz. Bir insanla gizli bir görüşme yaptığınızı görüyorum. Fakat arkadaşlar bu insanın da birisine konuşma ihtimali var. Hani ne konuştuysanız gizemli, gizli, ne konuştuysanız böyle bir yanlış yapabilir bu insan. Aslında yanlış demeyelim de duyulmaması gereken bir şeyi bir başkasından duyacaksınız. Dertleştiğiniz konuyu birisiyle bir başkasından duyacak mısınız gibi bir şey gözüküyor burada. Ve sizin bazı şeylere güveniniz sarsılacak ya da sarsılmış da olabilir. Bakın bu anlık bir enerji gözüküyor burada. Bu hızlı bir gelişme olarak gözüküyor. Yani beklenmedik bir hareket arkadaşınızdan, yakınınızdan görebilirsiniz. Evet. Çok sevineceksiniz ama burada sevineceğinizde bir haber alacaksınız. Bu haberi çok bekliyorsunuz. İşle alakalı konularda olumsuz durumlar yaşanmış sanki. Hani başvurularınız olumsuz olmuş olabilir. İstediğiniz sonuçları alamamış olabilirsiniz. Burada ben bir burukluk hissediyorum iş konularında. Ama o kadar güzel bir dönemdesiniz ki arkadaşlar. Bu süreç artık hızlanıyor.
İş konuları. İşe gireceksiniz. Yani böyle bir güzel bir haber gelecek. Ayrıyeten kariyerde yükselmede başarı görüyorum. Bu tür istekleriniz varsa, beklentileriniz varsa bunlarla alakalı görüşmeler, duyumlar alacaksınız. Bunlar sizin enerjinizi yükseltecek. Gelirde artış. Maddi konularda gerçekten güzel şeyler hissediyorum. Fakat bir sansar var burada. Hayvan şeklinde gerçekten net gözükmüş burada. Bir sinsilik, bir insanın size karşı bir duruşu var burada. Beklemiyorsunuz ama o duruşu. Bunu fark edeceksiniz, bunu söyleyeyim. Bir insanın sinsiliğini, gizli düşmanlığını fark edeceksiniz. Evet. Çok güzel. Burada birisi gözlemliyor, özlem. Özlem çok büyük. Ya kimse bu. İletişime geçmek istiyor. Bakışı, gözü, merakı sizin üzerinizde ama bunu yapamıyor gibi. Sevgi bağı var ama davranışa dökmüyor bu insan. Ketun. Bakın tekrardan belirdi burada. Demek ki çevrenizde birisi var sizi bu şekilde size davranan. Evet. Engel durumlarınızda arkadaşlar bu engeller açılacak sanki ya da açılmış olanlarınızı da görüyorum. Fakat tekrardan kapanıyor sanki. Açılıyor, kapanıyor. Bu durum da sizi yormuş gibi. Artık böyle mutlu olmak istiyorsunuz. Yorgunluğunuz gerçekten çok böyle ağır enerjinizi hissediyorum arkadaşlar. Enerjiler de düşük gibi ama adım adım böyle güzel şeyler olacağına görüyorum. Adım adım ilerleyeceksiniz ve hayatınızda kararlar alacaksınız. Önemli kararlar alacaksınız. Kendiniz için iyi olanları, iyi olan şeyleri yapacaksınız. Evet, güzel, güzel. Başak Burçları. Maddi konularda gerçekten güç var burada. Elinize geçecek para var. Beklenti var burada. Bir yerden para bekliyorsunuz. Bu mahkeme ile alakalı da bir durum. Elinize geçecek bir para var. Fakat arkadaşlar özellikle bu ay sonuna kadar dolandırılma gibi konular olabilir. Birisine aldanabilirsiniz, inanabilirsiniz. Biraz böyle para konularına dikkat etmenizi isteyeceğim. Yani para konusu burada hakkı olmayan birisi, yani sizden bir para isteyebilir, borç da isteyebilir bakın, ya da para gibi konularınızda, alım satım gibi durumlarınızda da dikkatli olun. Bu uyarı çıktı yani burada. Çok dikkat edin. Ettiğiniz sürece bir sorun, bir sıkıntı olmaz arkadaşlar ama dolandırıcılık olabilir. Etrafınızda aldanma, aldatılma durumları da olma ihtimali yüksek. Dikkat edin sadece.
Birisi gelmek istiyor. Kapısını kapatmış size. Ama düşünceleri değişmiş. Demek ki kırgın olduğunuz birisi sizinle iletişim kurmak isteyecek. Bu yakınınız da olabilir. Bakın aile bağı da olabilir. Bağlısınız çünkü bağ var burada. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz bir yakınınızla barışma ihtimaliniz çok yüksek. Adım atacak sanki, gönlünüzü alacak gibi duruyor. Evet. Dışarıda bir görüşme var. Ama bu insanın sıkıntısı var. Sizinle alakalı bir sıkıntısı var. Demek ki konuştukça da açılacak, rahatlayacak. Bu konuşmaya da ihtiyaç var gibi arkadaşlar. Birisiyle bir yüzleşmeniz olabilir. Ama çok sık görüşeceksiniz. İkili muhabbetler çok var yani. Evet. Rüyalar üst üste görebilirsiniz. Ağırlık üzerinizde gerçekten çok var. Enerjiniz düşük, nazara çok geliyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara her şeyinizi zaten paylaşmayın arkadaşlar. Güzel olan bir şeylerinizde sorun yaşayabilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Bir çocukla alakalı bir sevinç olacak sizde. Çocuğunuz varsa sizi sevindirebilir artık. Böyle bir coşku da var burada. Ve okul konularında ilerleme, başarı sizinle. Fakat çok dikkat edin arkadaşlar. Yoğunluk görünüyor. Yoğunluk yani. Odaklanın. Yani önemli konular sanki gözüküyor. Sınav olabilir. Sınavlarınız yaklaşıyor olabilir. Yani böyle baştan sıkı tutun arkadaşlar işlerinizi. Burada sonradan üzülmeyin. Evet. Kalbiniz çok iyi niyetli. Ama aynı karşılığı göremiyorsunuz karşı taraftan. Arkadaşınız olsun, etrafınız olsun. Demek ki böyle hissediyorsunuz zaman zaman. Arkadaşlar siz iyiliğinizi yapın, anlamayan anlamasın. Büyük hatalar olmadığı sürece sıkıntı, sorun yok tabii ki. Ona göre de mesafenizi korursunuz ya da dikkatli olursunuz. Hani konuşmalarınızda falan. Aynı karşılığı göremiyor olabilirsiniz. Yani birazcık böyle duygusallık içine girebilirsiniz. Yani değer verdiğiniz insanlara karşı. Evet canlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum Başak Burçları. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.